Evet, hepinize merhaba benim süs sever arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, bugün sizlerle dediğim gibi Minecraft oynuyoruz. Evet, kendi bugün yeni oluşturduğum dünyamda oynayacağız bunu. Yani Minecraft'ımızı. Hemen bugün kendi oluşturduğum birazcık geliştiğim şeyimi açıyorum, dünyamı. Hemen açılıyor zaten. Discord GG Minecraft adresinden geliştiricilerimizle konuşabileceğinizi biliyor muydunuz? Bilmiyordum. Biliyordum aslında. Daha önce oynadığım için görmüştüm. Betten ayrılmak için yardıma ihtiyacınız var. Ha, okuyamadım. Evet. Başladık. Başladık oyuna. Benim sever arkadaşlarım Minecraft'ta ben dediğim gibi birazcık gelişmiştim. Şöyle kendime demir zırh, demir pantolonluk falan yaptım şöyle. Demir diyorum. Bakır. Sadece bakır eşyalarla oynayacağım. Yani aynı konsepte benziyor. Bakır çok zaten. Bir dakika, ben demirlerimi ısıtmıştım çünkü elmas bulursam kazabilmek için. Şöyle. Bildiğiniz normal YouTuber'lar gibi oynayacağız. Normal YouTuber'lar gibi elmas bulmaya çalışacağız. Hemen elmas bulabileceğimizi düşünüyorum ben. Neden yapamıyorsun diye sormayın. Çubuğum yok. Ama bir sürü de tahtam var. Hı? Tamam. Hoppa, tamamdır, oldu. Şimdi aşağı inip birazcık altın var. Piglinlerin yanına gittiğimizde, yani Nether'a, o zaman çok işime yarayacak. Son anda. Son anda da yalnız hava kararmış. Ben bir şuradan hileleri izin ver açık değil, o yüzden komut yazamıyorum. Hayır. Kurtuldum. <laughs> Bir tane altın geldi hemen. Hadi bakalım, çıkıyoruz. Çık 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 çık. Hadi. Orada suyun altındaki bir şeyi kazmak çok zor. Ama eğer suyun dışından suyun altındaki bir şeyi kazıyorsanız o zaman kolay. Normal kazış şeklinde. Oo, atladım şöyle. 2 tane altınım oldu. 4 tane bulmam gerekiyor. Bir tane kask yapmak için. Şurada şey bulmuştum. Redstone. Redstone. Heh.
Hemen bunları bir kazıyım. Niye kazdığımı sormayın. Dekorasyon falan amaçlı kullanırım belki. İşte madendeyken saat kaç onu görmek için. Bu arada altın buldum, obsidyen buldum. Oh. Bu arada elmas bu katlarda çıkıyordu. Taşlardan anlıyorum. Yoksa başka nereden anlayacağım? Şöyle. Oh, çıkan altınlara bakın. Kaç tane? 5 tane oldu. Vay. Çık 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 yukarı. Bu kadar bol redstone olması bana sanki bir şey varmış gibi. Neden ona? Elmas varmış gibi geldi. Bu arada size bir şey göstereceğim. Yağmacı karakolu bulmuştum. Ama sakin oynadığım için yağmacı yoktu. Bekleyin tekrar çalayım. Böyle. Keçi boynuzu. Hayır, su koy, su koy. Al hemen. Bir tane daha kova yapayım. Ama şeyim yok. Neyse dönünce yaparım. Kömür var mı kömür? Kömür olsa iyi olur. Abi hayır. Hayır hayır hayır. Her suyum gitti. Lav da geliyor. Ay benim kafama sıçayım. Siz sakın böyle bir şey denemeyin. Yoksa suyunuz gidebilir. Ben de olduğu gibi. Hadi bakalım çık şuradan. Şuradaki meşaleleri almak istiyorum. Neden? Çünkü orada ileride bir yerler var. Aldım mı? Galiba. İki tane olması gerek. Bir tanesi gelmiş. Bu ne? Aa, yarasa yanıyor. Hepsi benim suçum çünkü oradaki lavı ben ateşe verdim. Yani lavı ateşe vermek demeyeyim de şey. Oradaki lavı ben çoğalttım. Daha çok yere yayılmasını sağladım. Suçlu benim. Tutuklayın panu. Ama gerçek hayatta değil tabii, oyunda. Bende de zaten suç gibi bir şey yok da. Bir şey diyeceğim, burası niye benim evlerde yaptığım merdivenler gibi. Neyse. Aha, demir buldum. Kıs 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 kıs. Kömür çıksın ya, kömür. Meşale yapacağım.
Neyse. Ama bakır. Bakır set yaparım. Bakır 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 bakır. Bu arada aklınızda bulsun. Bizim karakterimiz olan Steve veya Alex, siz hangi karakterde oynuyorsanız. İşte bizim karakterimizin en çok hasar aldığı yer bacaklarıymış. Yani eğer bacaklarını korursanız ilk daha az hasar alır galiba. Ben öyle bir mantık düşündüm. O yüzden ilk pantolon yaptım. Tabi kayda daha başlamamışken. Hiçbir şey gözükmüyor. Şuradan bir yukarı çıkalım da. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın diyorum ve yapabiliyorsanız da hype atın. Ki ben de size daha çok içerikle geleyim diyorum ve geldim, merhabalar. Kovam boştu değil mi benim? Heh. Şuradan al bir su. Alsana su. Almadım. Hayır. Ben kendime sınırsız su yapacaktım, doğru. Unuttum. Şurada bir demir gördüm sanki. Neyse gerek yok. Burası değil mi? Buradan bir tane daha kova yapacağım. Tık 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 tık. İki kova geldim. Hadi bir sabah olsun da dışarı çıkıp bir ev yapalım değil mi? Böyle siyahlar, beyazlar, turunculuklar. Bu arada benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bakırı çok kullanmamın sebebi. Bu arada hala. Aa, sabah oluyor. İyi, çok güzel. Bak orada kömür var işte. Onu alacağız. İnşallah eğer Minecraft oyuncusu gibi elmaslarımı lava düşürmem. Veya karşıma creeper çıkmaz. Gerçi çıkmaz da zaten çünkü sakin oynuyorum. Çık çık. Hadi alsana. Heh, aldım. Bak korktu benden. Açılsın bir daha yanına gidip göstereyim. Bakın ne kadar güzel açıldı. Hop. Bak yanından geçiyorum. Koşayım bir de. Gördünüz mü? Kapanıyor. Oo bak ben buralara hiç gelmedim. Bak şurada bakır var. Şurada da var. Şurada da kömür var. Biraz önce gördüğümüz. Ben onu almaya inelim bir. Şimdi su koyarak inelim bence. Blok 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 blok. Heh. Toprağımı buldum. Neden kömür alıyorsun? Orada koskoca bakırlar var. Değerli madenlerden. Onu alsana diye. Allah Allah. Allah Allah Allah. Karakter gidiyor.
Diye söylediğinizi duyar gibiyim. Çünkü kömür de önemli. Meşale yapıyorum. Allah! Hayır, hayır, hayır. Ne oluyor öyle ya? Evet, en azından burada su koymuşum. Çok garip şeyler oldu. Şimdi elimde bir tane toprak blok var. Bunu çok iyi harcamalıyım. Ha, koydum, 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 koydum. Allah'tan nefes alabiliyorum ve dışarıdayım. Kır şu bloğu, kır kır kır. Ya Minecraft oynamak neden bu kadar çok zor? Oo. Neyse. Bir çaresine bakacağız artık. Mesela şuraya su koyup çıkacağız. Geri yukarı. Su koydum. Çıktım. Aldım. Çık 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 çık. Sonra şu ağaca su koydum. Hadi ya yaprağın içine su koysana. Hop. Aldım. Aldım. Geç buraya kendimden çıkarmışım ya. Dur. Alayım suyumu. Yaprağın içine zaten su koyabildiğiniz için sorun olmuyor. Çıkabiliyorsunuz. Hop. Çıktım. Aldım ve geri koydum. Oradan al şuraya koy. Çık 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 çık. Hemen çık çık çık. Hop.
Tamamdır. Şükür çıktık. Bir kömür için düştüğümüz hallere bak ya. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok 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 kötü. Burası mıydı? Heh, tam karşısı. Ben birazcık toprak kazayım o zaman. Bir çalışma masası yapayım. Bunları da Yağmacı Kulesi'nden almıştım. Yağmacılar olmadığı için sakin modda, o yüzden. Yani hemen lootladım çıktım. Tamam, şimdi bakır kürek falan yapabiliyorum ama gerek yok. Taş kürekle yaparım. Bir de onlardan şöyle şey de aldım. Yün. Bir sürü yünlerini çaldım. Ama ararken köy aradım aslında ilk. Köyü arıyordum ama bulamayınca ben de buraya rastladım ararken. Ben de birazcık maden yapayım dedim. Ve geldim buraya. Oh, 34 tane oldu. Şimdi ben gidip o kömürleri alacağım. Kere yani alacağım. Evet, şimdi nasıl yapsak bunu? İlk önce oradan bir su akıtalım hemen. Hop. Bir su akıttık. Yavaşça iniyoruz. Hop. Hop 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 hop. İşte bu bebeğim. İşte kömürlerimiz. Afiyet olsun. <laughs> Kömürleri almak istiyorsam her şey yaparım. Kömürler için değil, elmas için de. Bir keresinde bir tane elmas bulmuştum ama yukarıdaydı. Onu almak için ta kule yaptım. Hatırlıyorum. Bir de lavın üzerindeydi. Bak, lavın üzerinde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü yani kimse abone olmuyor. Sizin için o kadar video paylaşıyorum, şey yapıyorum. Oh. Şimdi şu oraya atlayabilir miyim? Yalnız orada XP var. Herhalde yarası ölmüş. Neyse. Atlıyorum. Piu. Şık. Yağmacı karakolundan şey de almıştım. XP şişesi. Onu da kullandım. Bitti. <laughs> Yani dur ben ne yapacağımı unuttum. Meşale yapayım. Şimdi bunları kullanarak hop çubuk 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 meşale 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 meşale. 64 tane oldu. İnanmıyorum. Gerçekten şu an şok geçiriyorum. Geçirmiyorum da hani çok şaşırdım yani. Aha, demir buldum. Bakır setlerle şey yapacağım. O kadar demirim olmasına rağmen. Niye diye sormayın. Çünkü seviyorum bakır setleri, güzeller. Oo, inanmıyorum, kömür. Gerçekten mi? Mojang. Ne yaptın sen ya böyle? Bu kadar şanslıyız. <laughs> Yalnız hilelere izin ver açık olmadığı için eğer düşersem envanterim ta burada kalacak eşyalarım. Yani benim doğduğum yerde birazcık, birazcık değil bayağı bir uzakta. O yüzden tedirginim. Dışarıda birileri konuşuyor. Evin dışarısında, mahallede, sokakta. Artık ne dersiniz? Hoppa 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 hoppa. Lay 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 da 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 da. Ben niye buralarda dolanıyorum ki? Evet arkadaşlar, Dream olma moduna geçtim. Evet, MLG yapacağım. Hazır mısınız? Allah Allah. Oo, işte Dream modu açıkken ben böyle oluyorum arkadaşlar. <laughs> Bari gelmişken şuradaki lavı da alayım. Yakmasın bizi, değil mi? Çıkayım şöyle, alayım lavı. Gel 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 gel. Lavı alınca hem buralar güvenli olacak hem de yarasalar ölmeyecek. Allah. Sık sık sık. Can bu benim sevimli ya. Hayda. Abi geliyor, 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 geliyor. Kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç, kaç. Oha, ahtapot. Mürekkep balığı, şey mürekkep balığı ama. Parlayan mürekkep balığı. Nadir. Şimdi şuradan bir yukarıya çıkalım. Geç yukarı niye çıkıyoruz? Aşağı inmemiz gerek. Şöyle hemen inelim.
Ya ahtapot. Burada su yok mu? Bekle geldim. Hı. Gel kaçalım buradan. Birazdan burası yangın yeri hep. Buralar sayende şarkısıyla yanacak. Icardi'nin şarkısı. Bu arada Galatasaraylı değilim. Fenerbahçe'de değilim. Beşiktaş'ta değilim. Takım tutmuyorum. Çık hadi. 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 Çık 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 çık. Altın mı? Evet altın. Daha kömürüm vardı. Bu kömürlerle de bak bulduğum bakırları eritirim. Hı. Bir güzel bir bakır set oluruz. Değil mi arkadaşlar? Yanlış geldim ya. Ben şuradan bir yerden bir su alayım da. Şuradan. Alamıyor muyum? Bir tane meşale kullanayım. Oo, suyun geldiği yer çok uzakta. Bakın şimdi şuraya atlamam gerek. Hı? Evet. Benim canım şu oyunda hala. Atladım. Çık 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 çık. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Videoya yorum yapmayı da unutmayın. Hadi hadi tıklamışım. Kurtuldum. Kurtuldum kurtuldum. Dışarıda karpuzcu var. Lava aldım. Hadi. Gör. O da şöyle kullanacağım. Aa, acaba lava alıp şey mi yapsam? Obsidiyeni mi çevirsem? Olur mu ki? Oldu. Yok. Allah. Tüm ışık kaynağımız lavmış. Neyse şuradan hemen fırınımıza gidelim. Pişsinler bakırlarımız. Birazcık da ev yapmaya odaklanalım. Evet şimdi 52 tane bakırım var. Koyuyorum. 26 tane de şeyim var. Kömürüm. Hadi bunlar pişsin. Ben bir uyuyayım. Bunlar pişen zaten. Tamam. Yalnız ben niye böyle bir şey yaptım? Fırının yanında şöyle güzel olur. Ara soğuktur, sıcacık uyuruz.
Oh. İki tane pişmiş. Aha. Aynen, mantığı çok gereksiz. Çok güzel. Değil mi? <laughs> Aa bak. Şunun körüyü görünce aklıma geldi. Ben niye şey yapmıyorum? Maden eritme fırını niye yapmıyorum ki? Bir dakika. Nether'a gideceğim ben. O yüzden şunları al. Şu kalsın. Bunlarla. Ne, altınlarım nerede lan benim? Altınlarım yok. Buradaymış. Göremedim. Kaydırabiliyormuş burası. Neyse arkadaşlar, ben bir Nether'a gideceğim. Yanımda hiç altın bulundurmuyorum. Nether'a giderken bu arada şey yapacağım. Bu arada benim hiç kılıcım yok. Bakır bir tane kılıç yapayım. Aa, çabuk çabuk çabuk. Şunlardan hemen. Ah, unuttum nasıl yapılacağını bir an. Ben demir kılıç mı yapsam? Demirim yok ki. <laughs> Ya çubuk yapmadım. Çıldıracağım. He şükür. Sopa yaptım. Sopa. Şunları bir şurada dursun. Şunları şuraya, şu şuraya gelsin. Hayır hayır, böyle değildi bu. Bu böyleydi. Yaptım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Demir takalım. Şurada da birazcık demir eritelim. Şimdi altınlarla ayakkabı yapacağız. Da dur, yapmayı unuttum. Benim neyim eksik? Göğüslüğüm eksik. Bir de ayakkabım eksik. Bakalım. Göğüslük yapamıyoruz ama ayakkabı yapabiliyoruz. Ayakkabı yaptım. Evet arkadaşlar, Nether'a gideceğim. Ama üstüme de bir zırh yapsam. Ne yapsam? Demirlerim olsun, hemen yapayım. Şimdi bizim obsidyene ihtiyacımız var. Obsidyen içinde su ve lava ihtiyacımız var. Su ve lav içinde su ve lava ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Beyninizi yaktım değil mi? <laughs> Beyin yakmak benden sorulur. Düştüm.
Çok. Bir tane altınım kalmıştı. Onu da artık ne yaparım bilmiyorum. Heh şöyle. Gel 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 sen gel. Gel hele gel gel gel. Bırakın gelsin. Bir şey diyeceğim ben. Gerçi yapabilirim ya. Elmas kazmam yok. Nasıl yapacağım diyecektim de yapabilirim. Elmas kazmaya gerek olmadan da yapabiliyorsunuz çünkü. Nasıl yapıldığını biliyorum. Gösteririm size de canım sevgili ailem. Hadi bakalım. Aha geldim. Yo bu bak farklı olmuş. Neyse. Ne yapayım bloğu? Şuraya koy. Al. Bekliyor. Bunu suyu koyacağım. Obsidyen olsun bu. Yerde iki tane obsidyen var. Şuraya koydum. Evet, bir tane obsidyenimiz hazır. Koydum oraya. Hay. Koş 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 koş. Oh. Söndüm. Evet bu arada kanalıma abone olmayı, video like atmayı yapabiliyorsunuz. Hype ve yorum da atmayı da unutmayın. Oo, oraya çıkmak çok uzun sürecek ya. Gerçi çok uzun sürmeyecek. Yanımda evet taş var. Bakırları değiştirelim taşı. Yer değişelim. Ha. Hı. Şimdi çok dikkatli bir şekilde buraya giriyoruz. Sonra tamamdır. Görev tamam. Ha, buraya gelmez değil mi? Gelmez canım, gelmez. Akıllıdır o. Evet şimdi geri inebiliriz. Hop. Hop. Ey ahali, lav yok artık. Bak yine bir tane yarasa havada öldü. Altına bir tane blok boyayalım. Buraya da. Tamam. Şöyle şöyle ha. Lavımızı koyduk. Şuradan bir lav alalım. Alabiliyor muyuz? Hayır, ben şimdi nasıl yapacağım? Birazdan lav sönecek zaten. Yalnız ben lav alamıyorum. Tek sıkıntı o. Çok da büyük bir sıkıntı. Ha bak şurada varmış desenize. Ama buradakini de alamıyorum. Nasıl alacağım ben bu lavı? Bileniniz var mı? Hayır orada vardı, orada vardı. Al. Tık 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 tık.
Acaba lava mı yapsaydık? Gerçi lav çok tehlikeli olurdu. Tek çözüm şimdi yani elmas bulmak mı? Ya elmas bulmak olmasın ya. Elmas çok zor bulunuyor yani. Biliyorsunuz. Hoppa. Heh, şükür aydınlanıyor. Aydınlat şuraları ya şöyle ha. Şöyle. Çıkamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynadık. Bir sonraki videoda hangi oyun oynamayı istiyorsanız yorumlara yazın. Ama şöyle bir plan var aklımda. Bu oyunu demiştim. Awaken Journey diye spoiler içinde onu oynamayı düşünüyorum. Neyse, bugün videomuz bu kadar. Evet arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, video like ve yorum atmayı, yapabiliyorsanız da hype atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne diyor?